Vatandaştan böyle olumlu yorum gelmişken benim de aklıma takılan bir şey var. Normalde belediye başkanları görevi tamamlandığında e, birçoğu, hatta şahit de olduğumuz da var, şehri terk edip başka bir ile gidip başka bir ilde yaşamını sürdürüyor. Ama sizde dikkat çeken bir durum vardı. Bu e, diğer basın mensubu arkadaşlarımızın da e, dikkatinden kaçmamıştır eminim. Siz belediye başkanlığını bıraktığınız süreçten sonra da vatandaşın içine girdiniz. Vatandaşla yine yan yanasınız. Yine biz sosyal medya hesaplarınızda da görüyoruz. Hani dediniz ya, diğer aşiret liderleriyle, birçok vatandaşla yine iç içesiniz. Bunu neye bağlıyoruz acaba? Neden bu süreci bu şekilde devam ettiriyorsunuz?
Şimdi biz e, iki bin on dokuz seçimlerinde de aynı şekilde dedik. Kazanırsa, kazansak da kazanmasak bu ilçede biz kalacağız.
Evet. Evet başkanım.
Mezarımız da burada. Gerçekten ben mezarımı da hazırlamışım. Onda bir sıkıntı yok. Kısmet olur olmaz onu da bilmiyoruz. Kendi ilçemde her şekilde kalacağız. iki bin on dokuz seçimlerinden sonra dedik burada kalacağız. Ama halkımıza o zaman zaten huzuru bozulmaması için bütün e, miting sahalarında söylüyorduk.
Evet başkanım.
Bugünlerin yaşanacağını bildiğimiz için bunları söylüyorduk. Ve ben ilçeme aşığım. Ben ilçe milliyetçisiyim. Sonra Urfa, Urfa milliyetçisiyim.
En güzeli. En güzeli. Oh.
Ben e, iki bin dokuzda seçildiğim zaman Akçakale dedim, Avrupa'nın bir köyü gibi olsa, Batı'nın da bir beldesi gibi yapabilirsek ne mutlu bize.
Ne mutlu. Ne güzel.
Çünkü Avrupa'yı bilmiyorum, görenler vardır.
Evet.
Köyleri bile bizden daha önde.
Evet.
Daha önde. Ondan dolayı ben bu ilçede doğdum. Bu ilçede nasip olsa burada öleceğiz. Ve ilçemi ben hiçbir zaman terk etmeyi düşünmüyorum. Artık buradan ayrılamıyorum. Ben şu an mesela bir il dışına çıktığım zaman iş icabı, bir taziye olduğu zaman, bir hasta olduğu zaman geri dönüp ziyaret etmediğim zaman içim rahat olmuyor. Çünkü herkesi tanıyorum. Herkes beni tanıyor. Herkesi seviyorum.
Bu sizi mutlu ediyor başkanım.
Evet, ben mutlu oluyorum. Ben taziyeleri bitirdiğim zaman, herkesin hastasına, taziyesine gittiğim zaman inan ki ben mutluyum. Ama bir taziyeye haberim olmadı mı, gidemediğim zaman o gün o insanı gördüğüm zaman utanarak kendimi gizliyorum. Yani o derece şeyim yani.
İşte oranın çocuğu olmak.
Evet. Ben seviyorum. İlçemi seviyorum. Her zaman ilçemde kalacağım. Ne olursa olsun. Bugün de, yarın da, sonuna kadar ben ilçemde kalacağım.
Başkanım sadece siz de değil, ben hani eşinize, çocuklarınıza olan samimiyetimde de şunu da takip ediyorum, görüyorum. Onlar da sürekli ilçedeler. Yani e, burada ama onlar da hiç ilçeden ayrılmıyorlar.
Yani
Onlar da çok seviyorlar.
onlar da burada.
Onlar da artık o kadar benimsemiş ki, seviyorlar ki.
Biliyorsunuz çocuklar git gel yapıyor. Okula buraya gidip gel, geliş yapıyorlar.
Evet. Evet, geliyor yapıyorlar. Harika vallahi başkanım.
Ee, Allah razı olsun, bizi yalnız da bırakmıyorlar.
Çok güzel başkanım.
Ee, alıştılar. Onlar da ilçelerine alıştılar. Onlar da tam e, Akçakaleli oldular.
Evet. Çok güzel.
Yani böyle tam.
Aa, olmuşlar evet başkanım. Salih Emir bir yorum yapmış, hoşuma gitti diye okumak istiyorum başkanım. Demiş ki başkana söyleyin demiş, Balıklı Göl istiyoruz Akçakale'ye demiş.
Ben bu tür şeylere girmeyeyim. Daha önce arkadaşlar söz verdi.
<laughs> Öyle. <laughs> Olmadı.
Arka ona arkadaş arkadaşlara söz versinler, e, söz veren arkadaşlara sorsunlar.
<laughs> Aynen.
Onlar şeye cevap verir.
Ne oldu?
Ama güzel yorum başkanım. Siz başkan iken benim en büyük hatam buydu. E, keşke bu projeyi böyle yapmasaydım, keşke bunu şöyle yapmasaydım veya ben başkanlık sürecinden iyi ki bunu yaptım, iyi ki şu projeyi Akçakale'me kazandırdım dediğiniz şey nedir? Bunu da merak ediyorum açıkçası.
Şimdi benim dönemde yapılan hizmetleri hem anlatıp bu şekilde hem artı yaptığım ve yapmadıklarım o
Siz nasıl isterseniz başkanım.